Oldu.
Evet.
Şimdi ikinci kısma başlıyoruz bu kısa bir aradan sonra.
Buyurun.
Evet efendim. Müziklerimizi de biraz değiştirelim. Evet, şimdi doksan beş yılında Amerika'ya Green Card için başvuru yaptık. Sonra doksan altı yılında Green Card hakkı, yani Green Card hakkı nedir? Oturma ve çalışma izni aldığımızı öğrendik. Ee, bu, bu başvurduğumuz
Önce, önce kim gitti? Siz mi gittiniz? Sami ile Meltem mi gitti?
hocam yani ilk önce ablamlar gitti. Onlar bizden bir sene önce aldılar. Onlar şeye geldiler. Nevada'ya geldiler şanslarına.
Ha, başka bir yere.
Evet, Reno'ya geldiler. Bizim şansımız, benim şeyim, eşimin yani hemen hemen bu İran devriminden sonra işte herkes bu tarafa gelmiş. Bütün mesela akrabaları falan hepsi e, Los Angeles'talar.
Ay çok büyük bir şans.
Zaten de öyle öyle yani Los Angeles'ta da zaten İranlılar arasında o yüzden Tehrangeles diyorlar.
Çok büyük bir şans.
Los Angeles demiyor, Tehrangeles diyorlar. Ve yedi yüz bin İranlı var yani burada yaklaşık metropol olarak Los Angeles'ın nüfusu on beş milyon falan.
Aa.
Yani bayağı bir İranlı var ve de hepsi böyle iyi durumda. Yani hepsi eğitimli. En en çok eğitime sahip olan azınlık İranlılar diye geçiyor burada.
E tabii.
Yani hepsinin kesin üniversite falan mezunu.
Çok hoş.
Hepsinin ya kendi işi var ya da belli yerlerde müdürler falan filan öyle. Neyse biz o açıdan bir faydasını görmedik de <laughs> öyle anlatayım ya.
Gerçekten mi?
Efendim?
Gerçekten görmediniz mi faydasını?
Hayır hayır faydasını görmedik derken yani bize iş bulma açısından yani faydasını görmedik. Yoksa tabii ki ilk geldiğimizde falan filan işte Hengame'nin ta çocukluğundan beri tanıdığı böyle ahbabı falan o, o bize dedi bizim evde kalın falan mutlaka bilmem ne.
Ha. Ay çok önemli Boracığım, çok önemli.
Öyle o çok önemli, çok destek oldu. Bir de onların kaldığı yer de zaten şeydi, merkezi bir yerdi yani. Yani bu eğitim bizim işte kendimiz dilimizi geliştirmek açısından okullara falan gittiğimizde çok yakındı yani her yere. Yani yürüme mesafesi de az yer bunun Los Angeles'ta. Çünkü yürüme mesafesi olarak yer yok. Yani nasıl diyeyim böyle her şey ara, arabalarla falan filan gidiyor. Neyse biz bu Green Card'a işte başvurduk. Çıktı. E, çıktıktan sonra işte doksan altı Mayıs'ta ben yıllık iznimi aldım. Sanki seyahate gidermiş gibi geldik. Biz geliş o geliş yedi sene dönemedik. Biz zannettik ki biz buraya seyahate geldik falan. Yok öyle olmadı. İşte niye dönemedik? Hatta bizden ümidi falan kesti bizim akrabalar falan. Sen artık gelmiyorsun, bıraktın bizi falan. Yani alakası yok ki. Çünkü buraya gelince bizim çocuklar dünyaya geldi. E daha çok çalışmaya falan çalıştık. Yani otur alıştırmaya çalışıyorsunuz sisteme kendini. Mücadele veriyorsunuz yani. Ondan dolayı yedi seneden sonra çocuklar, oğlan altı aylıktı. Kız yani beş buçuk yaşında. O zaman biz Türkiye'ye geldik. Yani döndük iki bin üç yılında.
Neyse şimdi mesleğime nasıl karar verdiğimi anlatayım. İlk izlenim Los Angeles'a geldiğimizde biz kuzey bölümünde yer alan San Francisco Vadisi'ne geldik. Bu vadide Disney, Warner Brothers, Universal Studios yani e, onlar var ya, film stüdyoları falan filan var. Ve de bu vadinin büyüklüğü otuz beş kilometre uzunluğunda, on beş kilometre genişliğinde böyle dikdörtgen bir vadi diye. Tamam mı? Ama etrafı da dağlarla çevrili. Ortasından da Los Angeles Nehri akarak geçiyor. Ee, mesela bizim zamanımızın bin dokuz yüz seksenlerin ünlü müzikal filmi Grease, bu işte o kanallar sonra şey yapılmış işte kanalize edilmiş o Los Angeles Nehri. Oralarda falan çevrilmiş mesela. Ve bu vadinin nüfusu bir buçuk milyon. Ee, esasında bin dokuz yüz elliden sonra Los Angeles ana havzası doğunca herkes artık buraya, buraya şehirleşmeyi açmışlar. O zamana kadar tarım yapılan bir havzaymış yani resmen tarım vadisi. Hep böyle bağlar, bahçeler falan filan var. Zaten resimlerde dikkat edeceksiniz koydum yani Los Angeles'ın ilk hali hep tarım yani tarım yapılan yer. Neyse biz plancılık var ya işte ruhumuza bir kere kanımıza damarımıza işlemiş ya bir kere. Yani biz buraya gelince araştırmacıyız. Ne yaptım? İlk iş burada Yellow Page var işte. Yani altın rehber açtım. O vadide yani o bir buçuk milyonluk vadide baktım ne kadar şehir planlama bürosu var. Sadece on iki tane. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir buçuk milyon nüfusu olan bir bölgede on iki tane şehir planlama bürosu var. Ama buna rağmen peyzaj bölümünü açınca ben sayfaları çeviriyorum. bir, iki, üç, beş falan böyle yani yüzlerce, binlerce böyle peyzajla ilgili şey var. İşte tasarımını yapanlar var, uygulamasını yapanlar var. Drenaj sulama sistemleri işte fidanlıklar zaten her yer alabildiğine yeşil. Yani o açık bir şey görmek mümkün değil. Yani toprak parçası bir metrekare toprak parçası açık göremezsiniz zaten. Öyle öyle bir şey. Yani e, işin ilginci, işin ilginci e, evler çoğunlukla bizim yer, e, o vadide bir katlıydı. Çünkü bin dokuz yüz ellide ilk yapılaşma açısından bir katlı yapılmış hepsi. Sonra bin dokuz yüz seksenden sonra iki kata izin vermişler. iki katlı falan. Yani ağaçlar da büyüdüğünden dolayı o vadiye baktığınızda hiç ev falan görmüyorsunuz zaten. Yemyeşil böyle bir vadi görürsünüz. Bunun tersine de yani yağmurlu gün sayısı yirmi gün sadece. Düşünebiliyor musunuz? yirmi gün yağmur yağar ve üç yüz gün güneş, yani yağmur yok, buna rağmen yemyeşil. Nasıl yemyeşil? İşte şey ta şeyden e, San Francisco altı yüz kilometre uzaktan orada karlar yağdığından öyle bir yağmur oluşuyor orada. O sularını kanalize ederek buraya su getiriyorlar. Birinci kaynak o. İkinci kaynak da Colorado River yani Las Vegas. Yani dört yüz kilometre uzaktan kanalları buralara su geliyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani burada yağmur mağmur yok ama her yer yemyeşil. Neyse. Ee, Sonra şey yaptım işte. Ya dedim ben bu konuya odaklanmam lazım. Yani kendimi peyzaj üzerine yoğunlaştırmam lazım. Çünkü bakıyorsunuz, karşılaştırıyorsunuz. Yani anormal bir talep var, iş talebi var yani. O zaman da işte rahmet olsun canına Yasin hocam da işte ben doktorayı durdurarak gelmiştim buraya. Oğlum dedi sen dedi oraya dedi gider gidince dedi şey yap dedi. Biz senin dedi bu doktorunu burada ayarlarız, dondururuz dedi. Ama dedi git bir an önce bir yere kayıt ol ki ben dedi dondurabileyim bunu falan filan. Ondan sonra ben de gittim. Şimdi bakıyorsunuz biz daha geleli yeni olmuş ya. Yani üniversite düzeyinde bir ders almaya kalksanız beş katı falan fiyat vermeniz lazım. Çünkü daha rezidans değilsiniz. Rezidans olabilmek için bir sene yaşamak lazım Kaliforniya'da. Yani işini gücü mesela New York'tan birisi geldi buraya, okula gidecek. Onlara da aynı şey. Onların da bir sene yaşadıktan sonra şey yapabilirler. Mesela üniversite okuyacaklarsa bir seneden sonra fiyatlar düşürüyor. Bir seneye kadar beş katı fiyat vermeniz lazım. Yani o zamana kadar mesela her ders için bizim şey vermemiz lazımdı. Ben ne diyeyim, beş yüz dolar falan vermemiz lazım, tamam mı? Ondan sonra şey yaptık biz. Orada bir tane meslek okulu vardı yani. Orada peyzaj dersi sertifika programı veriliyordu. Ben oraya kayıt yaptırdım. Yani benim yerimde başkası olsa der ki ya der ben de doktora öğrencisiyim de ben yani buraya meslek okuluna gidilir mi? Ben hiç öyle düşünmedim yani. Ben dedim hem dili öğrenirim hem mesleği öğrenirim ve işin ilginci o meslek okulu, yani dersiniz ki meslek okulu ne ki yani? Bakın şimdi yani burada peyzaj ve fidanlık uygulama sertifikası veriliyor. Bunu alabilmek için günde altı saat, üç saat teori, üç saat uygulamada bulunmanız lazım. Yani bin saat tamamlamanız lazım. Çok yoğun bir uygulama. Ve iki hektarlık alanda serası, bahçesi, bahçe alet deposu, sınıfı, uygulama alanları olan bu meslek eğitim merkezinde bir de haftada on beş tane yani dendroloji bitki veriliyor. Yani bu programı tamamladığınızda beş gün beş yüz tane bitki tamamlamanız lazım. Bunun yanı sıra mesela fidan yetiştirme yapılıyor. Bu fidanları biz yetiştiriyorduk. Halka satışında biz yapıyorduk. Mesela hoca bana çok güveniyordu hoca. Hocamız şeydi, beni kasaya koyuyordu, ben satışları falan yapıyordum yani. Öyle bir muhabbet ortamı vardı yani. Hatta dışarıdan şeyler geliyordu işte, genelde senior, emekli olmuşlar, bahçesini yapmak istiyorlar falan. Hoca diyordu ki işte bunları saat başına şey yapabilirsin. Biz mesela öyle birkaç tane iş yaptık, bahçenin işini yaptık oraya giderken yani ben hatta eşim bile yardım etti. Birkaç kişi gittik, bahçe uygulamaları yaptık yani onlara. Yani onlar bayağı saat parasını veriyorlardı bize falan. Yani o açıdan o gelişmeme çok büyük faydası oldu. Ve bu meslek eğitim merkezinde de işin ilginci yani on sekiz yaşından lise mezunu da kayıt alabilir ama yetmiş yaşına kadar insanlar var. Yani adam mesela emekli olmuş, üç dört kişi vardı emekli olmuş, o dersi alıyordu bizde falan filan. Ee, neyse bu programı bitirdikten sonra dedim ki o hocama, ben dedim şey E, uygulamada bulunmak istiyorum işte. Ha bir de hocam da yani bayağı iyi hocaydı. Los Angeles Times'da e, peyzaj ve bahçe üzerine köşe yazarıydı bu adam ya. Yani her hafta yazar. Hala da yazıyor işin ilginci bakarsa. Joshua Siskin hala yazıyor. Çok bilgiliydi. Yani e, yani onun da bayağı faydasını falan gördük yani. Neyse o bana bir yer tavsiye etti. Ben gittim başvurdum işte. Ne olarak başvurdum? Tabii ki demedik yani peyzaj mimarlığında ben doktora yapıyordum, yarım bıraktım da geldim buralara falan <laughs> filan demedik. Biz dedik ki işte tekniker olacağız, arazide çalışacağız falan. Düz eleman gibi yani, işçi gibi. Oradan başladık işte çalışmaya. Yani o iki sene şantiyede çalıştım. Yani iki sene içinde otuz iki tane işin uygulamasında bulunduk yani. Düşünün otuz iki tane iş. Yani burada o kadar üretkenlik şey ki yani biz bir işi bitiriyorduk, hadi diyorlar başka işe gidin bilmem ne. Mesela yaptığımız ilk işlerden bir tanesi mesela diyeyim, Malibu'da heyelandan evler çökmüş. O beş milyon dolarlık evler üç tanesi çökmüş. Yok. Sigorta parasını ödemiş bunun. Ee, biz de İHA, bizim firmada ihaleyi almış işte. Biz erozyon, stabilizasyon yapacağız orada yani. Ev, eve artık ev yapılamıyor artık. Heyelan olmuş, üç tane ev gitmiş. Sigortasını ödemiş evlerin şey, sigortacılar işte, şirketleri. Biz onun şeyini yapacağız. Uygulamasını yapacağız. Biz oraya gittik falan. Mesela o kadar çok işte falan uğraştım ki mesela bu yaptığım işler yani mitigasyon yaptık, hidrosedik yaptık, spor alanları yaptık, erozyon kontrolü yaptık işte, karayollarında freeway çalışmaları yaptık, cadde, cadde refüj çalışmaları yaptık. Ondan sonracıma neyse bin dokuz yüz dedik ya yani yağmur yağmıyor, yağmıyor. Bir yağmur yağdı doksan sekizde Şubat'ta. Aman tanrım böyle bir iki hafta falan hiç işe gidemiyorsunuz. Yani işe gidemeyince ne oluyor? Arazide çalışıyorsunuz sonuçta. Öde, maaş alamıyorsunuz, ödeme yapılamıyor falan filan. Sonra o sırada ben tuttum, çalıştığım şirketin teknik ofisi var. Oraya gittim. Dedim ki yani dedim ben siz keşif bedel işi yapıyorsunuz falan, ben yardımcı olurum size falan. Dediler sen nasıl olursun? Ya dedim ben plan okumayı falan biliyorum, ben anlarım falan. Siz bana dedim verin plan. Ve elime bir plan tutuşturdular. İşin ilginci o tutuşturdukları plan da bizim eve çok yakın o Pierce College işte Horticulture College onun şeyini yapıyorlardı. Sulama sistemini normal sistemden uydu sistemine geçiriyorlardı. Ta yirmi beş yirmi beş sene öncesinden bahsediyorum yani. Onu yapıyorlardı. Ben onun şeyine gittim işte. İhalesine girerken hep malzeme listesini falan planlardan ben çıkardım bilmem ne. Baktılar ben bayağı hızlıyım falan. Bana başka planlar verdiler. Neyse iki hafta falan çalıştım yani yağmur yağdığı zaman. Sonra yine şantiyeye döndüm. Şantiyeye döndükten sonra yine çalışırken falan hatta o zaman işte Pierce College'in uygulamasına başlamıştık biz. Sulama sistemi uygulamasına. Ben arazide bu aktarımını falan yapıyordum. Plandan ben aktarıyordum işte sulama sistemlerini falan.
Ondan sonra o sırada bizim genel müdür geldi bana, dedi ya dedi, sen dedi keşif bedelci olur musun falan. Ya dedim ben var ki keşif bedelci, nasıl olayım falan. Yok dedi, bizimki istifa etti ya dedi o keşif bedelci, sen dedi gel yapmaya çalış falan. Sen biraz biliyordun bu işleri falan filan. Sonra biz gittik, ben gidiş o gidiş, o bir ay içinde e, dört tane işe girdik ve iş, iş yapma kapasitesi şirketin üç milyon dolar. Senelik. Senelik üç milyon dolarlık iş yapıyor. Ben bir ay içinde şirkete bir milyon dolarlık iş aldım. Sonra dediler ki, <laughs> tamam dediler, sen dediler artık gitme, sen burada kal. <laughs> Sen hiç gitme arazide, sen, yerin burası. Anahtarı verdiler, hatta benzin kartı o zaman çok şey, benzin kartı falan bile verdiler. Yani benzin giderken falan şirkete benzin boşuna. Çünkü e, şey şantiye yeri bizim şeyden, evden yani ve altmış kilometre falan uzaktı. Yani kırk beş dakika falan gitmem, gidip gelmem gerekiyordu falan. Öyleydi. Yani orada yani küçük bir şirket olduğundan dolayı da çok her şeyle çok haşır neşir olduk. Yani malzeme alımından tut da iş yapılırken peyzaj mimarlarıyla böyle haşır neşir olmak falan, bir paketler hazırlamanız lazım falan. Yani her şeyde bulduk. Bir de ben araziden geldiğimden dolayı bütün çalışanlar beni çok seviyorlar. Herkes şey yapıyor, saygı gösteriyordu falan filan. Yani orada bir geliştik işte, sonra o şirket başka şirkete devretti falan. Yine ben o şirkette de çalıştım. Yani ben bu yirmi beş sene içinde açıkçası sadece üç tane şirket değiştirdim. Bir tane o şirkette çalıştım, sonra başka şirket devraldı. Ondan sonra Amerika'nın ve dünyanın en büyük şirketi var, peyzaj şirketi. Orada da iki sene tecrübe ettim. Ondan sonra orada burada corporate'lerin böyle ilginç şeyleri var. İki sene çalıştıktan sonra dediler ki Los Angeles şubesi para yapmıyor. Biz Los Angeles şubesini başka yere taşıyacağız. Benim yani bir saat daha araba sürmem lazım. Ben dedim ki kardeşim ben süremem bir saat araba. Ben oradan istifaya bastım. Ondan sonra oradan ayrıldıktan sonra işte bu şimdiki çalıştım. Bu on beş senedir çalıştım. Gothic Landscape'e girdim. İşte hala orada yönetici durumunda çalışmaktayım. Yönetici derken yani benim altımda çalışan beş tane falan şey var, eleman var. Bunlar işte keşif bedel metrajını çıkarırlar, bana getirirler. Ona keşif, keşif metrajına göre biz işçiliğini hesaplarız. Ne kadar işçi saati olacak, ne kadar malzeme saati olacak, ne kadar araç gereç kullanacak, hepsi hesaplanır. Ona göre bir fiyat çıkarırız. Ondan sonra her yere göre mesela Los Angeles downtown'da giriyorsak onun şeyi farklıdır. Profit marjini farklıdır. Ona pro, yani orada iş yapmak zordur. Çünkü hep böyle trafik kontrolü falan yapmanız lazım. Ona ayrı şeyler, profit marjini uygularız. Ama şey olursa mesela açık bir yer olsa, mesela spor alanları yaparken, parklar marklar yaparken orada e, üretim, üretkenlik oranlarımız hızlı olur. Ona göre hesaplar yapılır falan. Yani e, işte bu, bu işle uğraşıyorum yani on beş senedir. E, işte onun dışında da işte dediğim gibi başında da yine e, Bu meslek yüksekokulu'nda da yaklaşık on sekiz senedir şey yapıyorum. Yani bu şöyle açıklayayım, yani bu elimden yani yirmi sene içinde iki binden fazla plan geçmiş durumda. Yani bir tane peyzaj mimarı ayda bir tane plan çizse, ayda ne kadar, senede ne kadar çizer? on iki tane çizer. yirmi senede ne kadar elimden plan geçer? üç yüz dört yüz tane plan geçer. Yani benim elimden iki binden fazla plan geçmiş durumda. Dolayısıyla elime bir plan geldiği zaman bir eksikliğini hemen fark ediyoruz falan yani. Yani peyzaj mimarları genelde yapıyorlar burada uygulama planlarını. Ee, yani bir e, yanlış bir nokta olduğu zaman hemen gözümüze çarpıyor. Ona göre işte sorular soruyoruz falan filan. Burada özel işte mühendislik şeyleri var. Cost engineering dedikleri şeyler var. Yani fiyatı düşürmek açısından aynı standardı tutacak, aynı eşdeğer malzemelerin nereden alınacağını bildiğimden dolayı. Yani benim mesela bin tane şeyim var. Tedarikçi firma tanıyorum. Düşünebiliyor musun? Yani üç yüz tane fidan tanıyorum şeyde, Kaliforniya çapında. Yani neyin nereden alınacağını, hangi fiyata nasıl alınır, ne yapılır, ne edilir onu yani çok iyi bildik. Dolayısıyla o yönde bunu da bildiğimizden dolayı işte danışmanlık firmamı kurmamızın nedeni de o yani. Yani böylece şey yapmak, yani daha faydalı olmak. Yani ben açıkçası bazıları derler ya böyle pazartesi sendromu falan vardır insanlarda. Pazartesi nasıl gideceğim, işe başlayacağım. Ben de tam tersi. Pazartesi bir an önce işe gideyim de, işe başlayayım da işleri bitireyim falan diye belki şey çekiyorum. Yani öyle bir şey var, huyu var bende. Neyse. Yani ben bu kadar yeterli mi? Bu kadarla bitireyim diyorum.
Nasıl dersiniz Bora Bey? <laughs>
Ee, yani bir de en son şey demek istiyorum. Yani en son bir tane bana şey gelmişti. Benim e, şeyden e, şimdi ekranda bununla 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 bitireyim dedim. Bu, bu benim için çok önemli. Bu çok önemli. Niye önemli? Bu Gülsüm benim e, yeni mahalleden ta yani yirmi beş sene öncesinden falan şey plan şube şefiydi ben başladığım zaman o zaman. yirmi beş seneden sonra onunla ilişkiye geçtim. Çünkü bende fotoğraflar yoktu. Bir şekilde benim bütün fotoğraflar kayıp, bulamıyoruz yani. Yani lise ve üniversite dönemine ait bende fotoğraf yok. Ondan falan fotoğraf falan talep ederken işte bana böyle bir yazı yazdı. Yani bence en önemlisi bu. İz bırakmak. Yani herkes bir şeyleri yaparken içten, isteyerek yaptıktan sonra kimse bir şey diyemez. Yani o ne, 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 ne derlerdi o zamanlar? Aa, belediyede mi çalışırsın? Belediyede işler böyle. Ben öyle düşünmedim. Belediyede taşı, çalışıyorum. Yani o sisteme uyacağım diye düşünmedim. Başka bir şeyler yaratmaya, başka bir şeyler, yenilikler getirmeye çalıştım orada. Nitekim hiç kırk senedir yani yapılmamış şeyleri orada yaptım. Ve ondan sonra bu Gülsüm kardeşimiz, yani o da otuz senedir plancı, emekli olmuş daha geçen sene. Yani Gülsüm'ün elinden kaç tane plancı geçmiştir. Sonra bana böyle bir yazı yazdı. Çok anlamlıydı yani o yazı. Ondan bununla bitireyim dedim.
Çok teşekkür
Yeterli mi? Daha konuşayım mı?
Ay kuzum benim, konuş da be. Evet Boracığım, çok güzel fotoğraflarla bizi geçmişe de götürdün, geleceğe de gönderdin.
Evet.
E, çok güzel şeyler <laughs> anlattın, keyifli şeyler.